Herkese merhaba. Bugün çok keyifli bir JASS çalışması ile bir aradayız. Konumuz benlik sevgisi olacak. Ee, içimizde ben neyi istiyorum, ben kimim soruları eğer yankılanıyorsa bu çalışma hepinize çok büyük katkısı olacak. İnanıyorum buna. Ee, belki de çok fazla dışarıyı sevmek üzere programlandık ama kendimize sevginin nasıl verileceğini veya kendimize sevgiyle bir şekilde bağlantı kurabileceğimizi hatırlayamadığımız dönemlerden geçtik. Şimdi bunu hatırlama zamanı arkadaşlar. Ee, burada ben ne istiyorum? Ben kimim? Gerçekten bu yaşamdaki bedenlenmeyi seçtim ve gerçekten içsel motivasyonumla beraber içsel bağlantımı kurabiliyor muyum? Bu sorular eğer içinizde yankılanıyorsa bu çalışma tam da sizin için olacak. Ee, bazen kendimizden taviz verdiğimiz, kendimizi feda ettiğimiz durumlarda içsel parçalarımız kırılır, e, bir yerlere dağılır ve onları yeniden toparlama ihtiyacı duyarız. Bu noktada gerçekte kendimizle bağlantımız özünde e, kurulsun diye belki de bu deneyimleri yaşamış oluyoruz. Bir hatırlayış dönemindeyiz. Bu hatırlayışla yaşamınıza büyük katkı olacağına inandığım bu çalışmayı şimdi şu anda hep birlikte alanda bakalım neler çıkacak. Jean Adrienne daha önce bilenler e, bu çalışmada yüksek benlik aracılığımızla çalışırız. Ve bedenimizde tam şu noktayı üç kere tık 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 yaptığımızda bu bedene de teşekkür ederim. Evet hatırlıyorum anlamında e, bedenin de hafızasında kayıtlı olması için bir davranış şekli, tepki gibi düşünün. O yüzden her defasında biz tık tık yapacağız. Bu çok da eğlenceli olacak. Burada e, niyet edeceğim. E, o yüzden sizden ricam gözleriniz kapalı olsun. Şöyle bir derin nefes alıp verelim. Merkezlenelim, dengelenelim. E, tamamen bedenimizi bir hatırlayalım. <clears throat> Tepe çakramız açılsın. Ve gözlerimiz kapalıyken ilahi beyaz bir ışığın içinize aktığını hissedelim. Ve bu ışık bedenimizden geçerken tüm çakralarımızı doldursun, hizalasın, merkezlesin ve ayak altlarına kadar insin ve oradan toprak anaya, yeryüzünün gerçekten en derinliklerine aksın. Yeryüzü gökyüzü birleşsin. Evet. Ve şimdi iki göğsümüzün ortasında, iki omurgamızın tam ortasında bir ışık borusu olduğunu görün ve bedeninizi oraya bir ağaç koluna yerleştirmiş gibi nazikçe yerleştirin. Bu şekilde de bedenimizin ruhuna teslim olalım. Tamamen zihni serbest bırakalım.
Harika. Evet, Allah'ım bu güzel grubu sana havale ediyorum. Onların yükselişine giden engel olan her neyse bugün için niyet ettiğimiz kaynağa götürmesini talep ediyorum. Senden bunları kaynağa götürmeni, gerçekten arındırılsın, şifalandırılsın ve e, en yüksek hayrımıza gerçekleşsin. Bizim değil, senin iradene göre olsun. Ve bu çalışmamıza meleklerimizi, rehberlerimizi, üstadlarımızı, öğretmenlerimizi, bedenimizi, beden devamımızı, takımlarımızı, onların yüksek benliklerini, yedi ışın üstadlarını, gelecekteki üstad parçalarımızı da davet edelim. Bizlere çalışma boyunca rehberlik yapsınlar. Evet. Konumuz zaten belli. Ama şu anda kalbinizden de siz de niyetinizi geçirebilirsiniz. Bugün gerçekten neye ihtiyacımız varsa onlar dönüşecek çünkü. Üç kere alnımızın ortasını tıklıyoruz. Evet. Artık gözlerinizi açabilirsiniz. Bu çalışmada sadece mevcut olma hali sürecinde bir odaklanma ve meditatif bir duruma geçiyoruz. Ama onun dışındaki çalışmada gözleriniz açık olarak uygulamayı yapabilirsiniz. İlk anahtar dosyamı alacağım. Bu yaşadığımız durumun anahtarları olarak geliyor ve tüm yaşamlarımızı kapsıyor. Gaia çıktı. Gaia tıklayalım. Bu yeryüzü çakrası olarak geçiyor arkadaşlar. <clears throat> Baba, e, özür dilerim. Gaia çakrası tıkladınız burada bu noktada. Dünya ana çakrası olarak bakacağız. Beden ve onun yüksek benliği Gaia'nın enerjisiyle olan bağlantılarını yitirmişler. Tıklayalım. Burada gözümüzü kapatalım. Bir şekil görelim. Herkeste farklı şekil olabilir ve onun sanki Yaradan tarafından arındırıldığını hissedelim. Evet, cesaret. Tıklayalım. Tam da konuyla ilgiliydi. Eğer fark ettiyseniz ilk anahtar dosyanın ne kadar nokta atışı olduğunu görüyorsunuz. Cesaret içsel etkilerimizi ve onların sonuçlarına karşı koyabilme yeteneğimizdir. Kişinin ileri çıkıp kendi gerçeklerini yaratma yetisine sahip olmaması. Tıklayalım. Bu noktada her nerede cesaretimizi yitirdiysek yeniden ortaya çıkmasına niyet edelim. Kefaret dosyası. Tıklayalım. Kefareti duymuşsunuzdur. <clears throat> Daha önceki e, birçok yerde. Bazı durumlarda Nasıl ortaya çıkar? Burada da mutlaka bizim e, bir şekilde yükselmemizin yolundaki engel olarak tutuluyor. E, bir şekilde etki düşünün. Kişinin yaratımlar için sorumluluk almayı reddetmesi. Tıklayalım. O zaman başkalarının sorumluluklarını çok alıp kendi sorumluluklarımızı almayı belki bugüne kadar hatırlamadık ama şimdi hatırlama zamanı. Tıkladınız. Devam ediyorum. Kötülük dosyası. Tıklayalım lütfen. Şu anda size e, eğitmenlik eğitiminde kullandığımız e, kitaptan uygulama yapıyorum. Ben seni durdurmak istiyorum. Tıklayalım. Bu normalde içimizde ego, ruh e, ve hayatta kalma benliğimiz kendi kendimizi durdurur. Aslında bir nevi sabote etme şeklidir. Demek ki kendi kendimize yaptığımız bir yerdeyiz. Tıkladınız. Ters dönme. Tıklayalım. Niyetlerin terse dönmesi. Ee, işte başkaları değişir, ben değişemem. Onlar yapabilir, ben yapamam. Ya da niyet edersiniz olması için ama bir türlü ilerleme kaydetmiyorsunuzdur. Burada çünkü size hizmet eden bir yer vardır. Ee, hala hazırda belki de kendinizi içsel olarak tam ve bütün hissetmiyor olabilirsiniz. Bu her neyse şimdi anahtarda çıkan dosyayla bunu geri gönderelim. Bir şekilde isterim elde edemem inancı ortaya çıkar. Çünkü bu bir çakra, içimizdeki bir çakra, e, bedendeki bir şey kişiyi ters dönme halinde tutmakta. Tıklayalım. Şimdi o çakrayı bulacağım arkadaşlar. O çakranın içindeki e, tutan şey neyse onu arındıralım birlikte. Ama tabii ki önce çakraya bakacağım. Tıkladınız siz. Cinsel çakra arka. Tıklayalım. Bu doğruluk, otorite ve kendine güvenle ilgili meseleleri bir şekilde ve hisleri ve duyguları e, kapatabilir, bloke edebilir. Bakalım buradaki anahtar neymiş? Onur bir bahane veya birine karşı bir silah olarak kullanılmış. Tıklayalım. Cinsel çakra arka bir bahane olarak tutulmuş. Devam ediyoruz. Belki bir şekilde de korunma olarak algılanmış olabilir.
Amaç dosyası arkadaşlar. Tıklayalım. Tam da talep ettiğimiz amacımız, kim olduğumuz, bu yaşam sürecinde gerçekten e, kendimizi bilmemize engel olan e, blokaj ne? Buna bakacağız. Kişinin amacı birleşmenin veya cinsel yakınlığın yitirilmesine neden olmaktaymış. Tıklayalım. Daha çok birleşmek. Tıklayalım. E, bu kendimize olan e, yakınlığımızı da etkiler. Kendimize olan e, mesafe kuruyorsak, sınır e, yapıyorsak, e, içsel olarak bir bağ içeride hissedemiyorsak bu dışarıya da yansır. Dolayısıyla daha çok alan birleşme görünüyor. Önce kendimizi sevmek. Devam ediyorum. Epifani dosyası geldi. Tıklayalım. Ee, bu dosyayı seviyorum. Bu bir farkındalık yaratıyor çünkü. Daha derin bir kaynağı bulmamızı sağlıyor. Taşıyıcı kap bedenimiz uygun enerjiyi tutamamaktaymış. Tıklayalım. Çok fazla enerji ve frekansa sahipsiniz. Bazen onu tutamadığımız dönemler olabiliyormuş. O yüzden burada iç akışı kontrol edeceğim. Siz tıkladınız. Evet. İç akış dediğimizde yeniyi alma kapasitemiz. Yaradan'ın her an bize lütuf verdiği yeniyi alma kapasitemiz. Kişinin sevilmediği inancı yüzünden iç akışın genişlemesinin engellenmesi. Kendini sevmeyeni kimse sevmez gibi. O zaman artık kendimizi sevme zamanı. Tıkladınız. Evet, başka anahtar dosya vermedi. Peki bu durumun kaynağı nereden? Nereden oluşmuş? Bunların her biri e, anahtar olarak geldi ve şimdi kaynakla onu alanda çözülüme davet edelim. <clears throat> Kaynak ata olup çıktı arkadaşlar. Ataya ait başka bir yaşam. Tıklayalım. Yani bu e, süreç, yaşadığınız durum her neyse, hal, his, duygu. Bunların her biri daha önceki yaşamlardan, atasal kayıtlarla bize ulaşmış, gelmiş. Biz de aynı durumu döngüsü olarak belki onlara ihanet etmemek adına, belki de bu yaşamda kendimizi hatırlamak adına devam ettirmişiz. Daha çok grup olarak olduğu için bu çalışmada baba ata olarak görünüyor. Tıklayalım. Yaklaşık beş nesil önce tıklayalım. Evet, bir kadın. Tıklayalım.
Ve bu yaşanılan olgu, yani kriz, Tanrı inancını reddetmek, Tanrı inancından vazgeçmek olarak görünüyor. Tıklayalım. Başka bir olgu vermemiş. Yani aslında bir şekilde e, inanç yitirilmiş. Kendimize olan inanç da bir şekilde burada tabii ki bu yaşamda da ben hiçbir zaman hani bu inanca sahip olmayacağım dediğimizde kendimizi belki de alanda içsel olarak cesaretsiz, kırılgan, mutsuz, e, ne için geldiğini unutmuş halde bulabiliyoruz, tutabiliyor. Ruhumuz da olgunun acısı kişide sonsuz bir döngü şeklinde dolaşan bir fikir veya durum yaratmış. Tıklayalım. Bu yaşanılan inançsızlık, Tanrı'ya olan, Yaradan'a olan, kendimize olan, diğerlerine olan inanç da bizde maalesef ruhumuzda da tamamen bu döngüsel bir fikir ve durum olarak yapmış. İşte başlangıçta olduğu gibi, yani isterim elde edemem şeklinde. Tıklayalım. O zaman arınalım şimdi. Arınma zamanı. Evet. Gözlerimizi bu noktada kapatalım. Kendinizi tamamen Yaradan'ın lütfuna açtığınızı hissedin. İsterseniz ellerinizi açın. Ve alanınıza huzurun, huzur frekansının, titreşiminin yeniden sağlanmasını sadece niyet edin. İçsel huzurunuzu, kendinize olan bağlantınızı şimdi şu anda izin verin. Yaradan bunu sizin için zaten yapar. Ve sonra tıklayın. Ve gözlerimiz yine kapalı. Kaynakla yüzleşeceğiz. Kaynak beş nesil önce baba tarafı bir kadındı. Gözümüzü kapatalım. Karşınızda birisi belirir. Onunla yüzleşin ve size gerçeğin söylenmesini isteyin. Ve sonra tıklayın. Evet, başka arınma vermiyor arkadaşlar. Tıklayalım. Evet, devam seansımız yok. Tıklayalım. Ev ödevimiz yok. Tıklayalım. Çok özür dilerim. Önce işleme bakacağım. İşlem tamamlanmış zaten. Tıklayalım. Çözülüm de sağlanmış. Tıklayalım. Ve Yaradan'ın ruhun hediyeleri. Yaradan bize bu çalışmada hangi hediyeleri verecek?
Tanrı'ya ve kendine güvenme, diğerlerine, <clears throat> değişime, niyete, tezahüre izin verme. Bunu kendi realitenize taşıma izni. Çok güzel bir hediye. Beslemek, sevgiyi ve duygusal desteği alma ve verme yeteneği. Tıklayalım. İçsel ve dışsal dünyanın yeniden eş zamanlı uyumlu hale gelmesi. Tıklayalım. Bu çok keyifli bir kutsama, hediye. Çünkü Yaradan'la hizalandığımızda enerjik olarak da zaten yaşamlarımız da onun kanalıyla daha farklı bir yerden akmaya başlar. Harika. Tıkladınız ve şimdi gözlerimiz kapalı. Her arındırmadan sonra bir teşekkür ediyoruz. Gözlerimiz kapalı olsun ve tepe çakranızdan içinize beyaz ilahi bir ışığın, Yaradan'ın sevgisinin aktığını hissedin. Tüm çakralarınızı doldursun, merkezlesin, hizalasın. Ve bu ışık ayaklarınızın altından toprak ananın derinliklerine kadar insin. Ve o ışıkla bütün yeryüzü yeniden arınsın, şifalansın. Ve her hücrenizin içine akmasına lütfen izin verin. İçinizden dışarıya doğru o ışıltı yayılsın. Ve bu çalışmada meleklerimiz, rehberlerimiz, üstadlarımız, öğretmenlerimiz, bedenimiz, beden devamımız, takımlar, onların yüksek benliklerine, yedi ışın üstadlarına ve aynı zamanda gelecekteki üstad parçalarımıza da sonsuz teşekkür edelim. Dünyadaki tüm algılar ve algılanma yollarınızın, tüm referanslarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmelerini talep ediyorum. Varlığınız enerjik düzeylerde elektrik ve manyetik bileşenleriniz dengelensin ve hizalansın. Ve sizler şimdi gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışma her biriniz için en yüksek hayrınıza gerçekleşsin ve öyledir diyelim. Bizim değil Allah'ım senin iradene göre olsun diyelim. Derin nefes alın. Kalbinizden nefesinizi verin. Ve bir kez daha derin nefes alın. Kalbinizden nefesinizi verirken siz de teşekkürle gözlerinizi açın ve üç kere alnınızın ortasını tıklayın.
Evet. Bugün bu çalışmayla beraber yaşamınızda her neye dokunacaksa farkındalık, idraklar, bilinç değişimleri ve sizlerden dışarıya akan bütün o sevgi dünyaya yayılsın diyorum. Kocaman öpüyorum sizleri, kalbinizden öpüyorum. Yeniden görüşmek üzere. Eğer bu yorum, bu videonun altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Çalışma esnasında nasıl hissettiniz? Hangi farkındalıkları e, algıladınız? Onlar için lütfen videonun altına yorum yazmanızı istiyorum. Mümkünse tabii ki. Bu hem bize hem hepimize, dünyaya katkı olacaktır. Kalbinizden öpüyorum diyorum ve yeniden görüşmek umuduyla hoşça kalın diyorum.